Tabii <laughs> en büyük zorluk aslında onlarda. Şimdi e, valla o kadar çok şey yaşandı ki aslında. E, öncelikli olarak şunu vurgulamak e, çok önemli. Şimdi e, anne babaların stres durumları da arttı değil mi? Yani e, nedir? Sağlıkla ilgili kaygıları arttı. Bütün dünyada var olan kaynaklar azaldı. E, işini kaybedenler oldu. E, yakınlarını kaybedenler oldu. Yani e, sonuçta anne baba yetişkin bireyler ama her zaman her türlü olgunluğa, hemen yaşanılan sorunları bir kenara bir bertaraf edip de hayatını devam ettirebilme becerisine hangimiz sahibiz? Nasıl bekleyebiliriz bunu? Ee, tabii insanların kendi duygularını regüle edememeleri, psikolojik yardım da alamadılar. Hızlı bir şekilde online psikolojik destek süreçleri başladı ama hani kime ulaşabildi insanlar bunları bilemiyoruz. Ulaşabilenler bu noktada belki de şanslıydı. Kendimizi iyi hissetmediğimiz zaman, mutsuz olduğumuz zaman etrafımıza da olumlu şeyler verebilme şansımız düşer. Ee, yine çalışmaların da ifade ettiği maalesef aile içi istismar ve ihmal olgularının arttığı ifade ediliyor. E şimdi bu çocuklarda e, ne istiyoruz? İşte dersi varsa otursun dersini yapsın, takip etsin. İşte dersi bittiyse kendini oyalasın, işte bizlere belki yardım etsin, zamanını toparlasın. E şimdi bu çocuklardan da sorunlar gelmeye başladıkça aileler de yorulmaya başladılar. E, derslerini yaparken bir kere onları motive etmek gerekiyor. Hadi çocuğum dersine ilgilenelim. Hadi beraber şunu seninle yapalım. E, bu etkinliği acaba nasıl yapsak gibi e, ihtiyaçlar oluşmaya başladı. Yani bunları yapmaları gerekti ailelerin. Halbuki bu yükün büyük bir kısmını okul alıyordu veya özel kurumlar alıyordu. Aileleri tabii ki burada e, iş düşüyordu ama şimdiki kadar değil. Öncelikli olarak neler tavsiye etmek lazım? Gerçekten e, bu durumun özel bir durum olduğunu, çocuklarının sahip olduğu durumun gereklerini unutmamalarını ve bizim e, kendimizi, duygularımızı kontrol edememe, ajitasyon düzeyimizin artmasının çocuklarımızı olumsuz etkileyeceğini unutmamamız gerekiyor. Yani iki adım attıysak üç adım geri gitme ihtimalimiz var mehter takımı gibi. Bu o kadar büyük bir dezavantaj ki, yani ve çok yorucu bir şey.
Biz uzmanlar belli zaman dilimlerinde karşılaştığımız çocuklarımızla ki zorlanıyoruz bazı şeyleri yaparken, tekrar oluştururken, aileler yedi gün yirmi dört saat bunları yaşıyorlar. O yüzden e, onların kendi duygularını kontrol edebilmeleri, içinde yaşadıkları durumu mümkün mertebe daha e, kontrollü hale getirmeleri önemli. Eğer mümkün ise. Mümkün olmuyor ise e, sonuçta bu sorumluluk, bu ebeveyn olmak da beraberinde bir sorumluluğu getiriyor. E, yaptığımız her türlü çıkış, her türlü e, zorlayıcı davranışın her zaman olduğu gibi çocuklarımızın üzerinde çok büyük olumsuz etki yaratacağını, yaşamakta olduğumuz travmatik süreci daha da e, zor bir hale getireceğini unutmamamız gerekiyor. Belki ihtiyacımız varsa psikolojik destek almamız olabilir ve bu çok normaldir. Olağanüstü hallerden geçiyoruz dünyacak. Yani bunu biz sadece ülkemizde yaşamıyoruz. Bütün dünyada yaşıyoruz. Psikolojik yardım hizmetlerini takip ettiğimiz zaman e, bu hep bu şekilde devam ediyor. Yani bütün dünyada herkes, bütün uzmanlar e, bu şekilde bir önlem alıyorlar. Biz de benzer önlemleri almak durumundayız ve biz bunları gerçekleştiriyoruz. Yaygın bir şekilde online hizmetleri veriyoruz. Belki ailelerimiz bunlarla e, baş etme sürecine yardım edebilirler. Çünkü ölümle, ölüm yani kayıpla e, yas tutuyoruz değil mi? Bununla ilgili destek almak, kaygılarımızla ilgili destek almak, yaşadığımız stres durumunu aşağı indirmek, daha azaltmak bizim için elbette ki çok ama çok önemli.